Merhabalar, yeni haftaya başladık. Atmosferik açıdan oldukça hareketli bir hafta bu. Yine kuvvetli bir soğuk dalga bekliyoruz. Şiddetli sağanaklar var, fırtına var. Yurdun doğusunda buzlanma, don tehdidi, çığ riski devam ediyor. Pek çok noktada hareket sürüyor atmosferde. Anlatacak, konuşacak çok şey var. Bu videoda bu soruların hepsinin cevaplarını bulabileceksiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün yurdun batısında şiddetli sağanaklar var. Trakya, kıyı Ege'de yağış şiddetli. Metrekareye düşecek yağış miktarı 75 kiloya kadar çıkacak. İzmir, Aydın, Muğla, Antalya'da risk biraz daha yüksek. Ve fırtına ile birlikte görülüyor. Güneyde rüzgar var. Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı Karadeniz'de, hatta Doğu Karadeniz'de de rüzgarın hızı saatte 70 kilometrenin üzerinde, bazı noktalarda saatte 90 kilometreye kadar çıkıyor. Tam fırtına artık saatte 90 kilometre. Ciddi anlamda olumsuz sonuçlar doğurabilir. Nedir? Ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, sabitlenmemiş her türlü nesnenin savrulması, deniz ve hava ulaşımını olumsuz etkilemesi ve soba zehirlenmesi riski, olası olumsuzluklar diyelim. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Sel su baskını riski de yüksek. Dere yatağı çevrelerinde ciddi birikmeler olabilir. Denizde kabarma ve dalgalanmaya sebep olacaktır. Lodos özellikle Marmara'da ciddi bir kabarma ve dalgalanmaya sebep oluyor. Deniz ulaşımını aksatabilir. Doğuda kuvvetli buzlanma, kuvvetli don tehdidi devam ediyor. Hafta sonu Van Çaldıran donma noktasının 40 derece altına inmiş durumda. Sıfırın altında 39 ölçüldü arkadaşlar Van Çaldıran'da. Çok düşük rakamlar bunlar. Ve MGM'nin kayıtlarına göre yaklaşık 1939'lar 40'lardan bugüne ölçülen kayıtlara göre rekor sıcaklık bunlar. Çünkü sıfırın altında 28,7 ölçülmüş Van'da. Daha eski döneme ait ölçüm yapılan noktaların sayısının azlığı da bunda etken olabilir. Bu bilgiyi de bir kenara koyalım ama gerçekten aşırı bir soğuk hava anlamına geliyor. Van çevresinde, sadece Van'da değil, Van, Ağrı, Muş, Bitlis, Erzurum, Kars, Ardahan'da dondurucu bir soğuk hava var. Bu durum yarın ve çarşamba günü de aslında devam edecek. Tabii zayıflıyor biraz. İşte sıfırın altında 39'lardan sıfırın altında 28'e doğru bir çıkış trendi olacak. Yarının tablosuna baktığımızda yarın da yurdun batısında şiddetli sağanakların devam edeceğini görüyoruz. Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batı ve Batı Karadeniz salı günü yağmurlu. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul'un Avrupa yakası, İzmir, Aydın, Muğla, Balıkesir, Manisa, Antalya çok şiddetli yağışın etkisinde kalmaya devam edecek.
Yine metrekareye düşecek yağış miktarı 75 kiloya kadar çıkabilir. Sel su baskını riski yüksek. Ege'de, Batı Akdeniz'de lodos fırtına şeklinde esmeye devam edecek. İç ve Doğu Anadolu'da buzlanma ve don tehdidi hafiflese de yine etkili olmayı sürdürecek. Hafta ortasında çarşamba günü işte o beklediğimiz yeni sistem bir soğuk cephe ile birlikte, soğuk hava dalgasıyla birlikte geliyor arkadaşlar. Ve sıcaklığı 9-10 derece birden düşürecek. Tabii hava sıcaklığındaki düşüşe bağlı olarak yağış öncelikle sulu kara, ardından da kar yağışına dönmeye başlayacak. Trakya'nın yoğun kar almasını bekliyoruz. Bu kez Balkanlar üzerinden geliyor ve bu sistemle birlikte Trakya yoğun kar alacak. Peki bu kar yağışı İstanbul'a gelecek mi? Pek çok kişinin merak ettiği konu ve soru bu. İstanbul için şu an beklediğimiz çarşamba ve perşembe günü yağışın sulu kar olarak inmesi. Fakat buraya bir fakat düşüyorum. Şöyle ki İstanbul'un şehir merkezinden uzakta kalan ilçelerinde nedir? Silivri, Çatalca, işte Beylikdüzü çevreleri hafif kar geçişi alabilir. Çünkü Trakya yoğun kar alacağı benziyor ve bununla birlikte İstanbul'un Avrupa yakasında şehir ısı adasından uzakta kalan ilçelerde kar yağışı görülebilir. Ama şehir merkezinde beklediğimiz sulu kar olması yönünde. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece sıcaklığın donma noktasına yaklaşmasıyla birlikte kar ihtimalinin en yüksek olduğu akşamlardan birisi olacaktır. Şehir merkezinde kar gözükse bile zayıf kar geçişi şeklinde görülüyor ama şu an için karla karışık yağmur olarak İstanbul'da şehir merkezinde beklentimizin karla karışık yağmur ama şehir merkezinden uzakta kalan noktalarda hafif kar yağışı olarak veriyoruz. Perşembe günü karla karışık yağmur beklentisi İstanbul'da devam edecek. Hava sıcaklığının donma noktasına yaklaşması ki gündüz 4 derece civarında bu kar için yeterli değil ama gece 0-1'e doğru bir yaklaşım var. İşte gece saatlerinde yağışın hafif bir sulu kar geçişi halinden zayıf kara dönme ihtimalinin olduğunu belirtelim. Şu anki koşullarda görünen şehir merkezi için karla karışık yağmur, şehir merkezinden uzakta kalan ilçelerde, yani şehrin ısı etkisinden uzakta kalan ilçeler için hafif bir kar yağışı görünüyor şu an için ama merkezde karla karışık yağmur görüntüsü hakim bu sistemle birlikte. Çok kuvvetli bir sistem değil hala arkadaşlar, görünen o. Yani bir önceki sistemde bulut içindeki sıcaklığın sıfırın altında 10 hatta 11-12'ye doğru düştüğünü gördük. Bu yeni gelen sistemle birlikte bulut içindeki sıcaklık bile en fazla sıfırın altında 6'ya doğru bir eğilim gösteriyor. Sıfırın altında 7'ye iner mi hareketi oldu ama o da Sanki sıfırın altında 6'da kaldı gibi görünüyor şu anki modellerin gösterdiği bulut içindeki sıcaklık bile İstanbul'un eğer şehir ısı adası olmasaydı ancak kar getirebilecek bir rakam olması yönünde ki hafta sonu bir sıcaklık artışı kuvvetli lodosla birlikte sıcaklığın 14-15'lere çıkması durumunu yaşadık. Şu an hala termometreler İstanbul'da 14'ü gösteriyor. Yarın başlayacak düşüş ufak ufak. Hatta hafta ortasında asıl sert düşüşü bekliyoruz çarşamba günü. Çarşamba günkü 9-10 derecelik düşüş en fazla sıcaklığı 4 derece bandına indirebiliyor. Kar örtüsü için yeterli olmadığı gibi şehir merkezinde kar yağışı için de yeterli değil görüntüsünde şu anki haliyle kalırsa. Tabii ki bu sistem değişirse, derinleşirse, İstanbul'a kar ihtimali görünürse biz sizlere yeni videolarla değişimi, son durumu aktarmaya devam edeceğiz. Ama tabii bu sistem İstanbul'a sulu kar getirecek olmasının yanı sıra pek çok noktaya kar getirecek. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Bursa, Bilecik çevresi, İç Ege, İç Anadolu, Batı Karadeniz, Bolu, Düzce çevreleri, Batı Karadeniz'in iç kesimleri özellikle de İç Anadolu, Ankara, Eskişehir çevresi kar alacak. Perşembe günü Ankara'da kar görülecek. Çarşamba günü sulu kar, İç Ege, İç Anadolu, Batı Karadeniz'de ve Marmara'da, fakat Perşembe günü artık İç Ege, İç Anadolu kar yağışına dönmeye başlayacak. Tabii yoğun bir kar değil, hafif kar ama yine de kar yağışı görülecek. Sadece başkent değil, İç Anadolu'nun tamamında kar var. İşte Sivas, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri çevreleri kar alacak Perşembe günü. Ve Doğu Anadolu tabii yine yoğun kar alacak. Yine Muş, Tunceli, Bitlis, Bingöl, Van, Hakkari çevreleri, Erzurum, Kars, Ardahan çevreleri tabii kar yağışı alacak. Doğu Karadeniz'de Gümüşhane, Bayburt kar alacak. Karadeniz'in iç kesimi, İç ve Doğu Anadolu kar alacak Perşembe günü. Cuma günü artık batıda sistem nemini kaybediyor. Doğuya doğru ilerleyecek. Doğu Karadeniz, Doğu Güneydoğu yine yağış alacak. Cuma günü sıcaklıktaki düşüşle birlikte yağışın Güneydoğu Anadolu'da da sulu kara dönmesini bekliyoruz. Ama Doğu Anadolu yine aynı şekilde kar almaya devam edecek. Kar örtüsü Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun yükseklerinde oluşacaktır ve artık çığ tehdidi Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun yükseklerinde her geçen gün artmaya devam edecek. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Cuma günü batıda kar yağışının durmasının ardından İç Ege, İç Anadolu, Karadeniz'in iç kesimlerinde buzlanma ve don tehdidi artacak. Hatta Marmara'da da oldukça düşük sıcaklıklar bekliyoruz. Hava sıcaklığının hafta sonu yükseleceğini de yurdun batısı itibarıyla söyleyelim. Hafta sonu tekrar yepyeni bir sistemle de sağanak yağmur gelecek gibi görünüyor. Cuma öğleden sonra kıyı Ege itibarıyla başlayacak yepyeni bir sistemde kapıda.
Arkadaşlar hareketli bir hafta bu. Sistemler birbirini takip edecek gibi görünüyor. Bir tanesi de oldukça soğuk bir sistem. Kısa süre içerisinde, 2 gün içerisinde sıcaklığı 10 derece birden düşürecek gibi görünüyor. Bazı noktalara kar yağışı getirecek. Yine sıcaklığın sert şekilde düşmesi bağışıklığınızı düşürecektir. Bizi böyle dalgalarla sarsacak gibi görünüyor. Dondurucu bir soğuk havanın kapıda olduğunu unutmayın. Çarşamba günü geliyor. Yurdun pek çok noktasına sulu kar ve kar getirecek. İstanbul'un şehir merkezinde karla karışık yağmur, şehir merkezinden uzakta kalan ilçelerde Silivri, Çatalca çevresinde kar ihtimalinin biraz daha fazla olduğunu söyleyelim. Ama kar yağışı olsa da hafif kar halinde görülecek Silivri, Çatalca çevresinde bile. Trakya yoğun kar alacak, Bursa Bilecik çevresi kar alacak. İç Anadolu'nun tamamı kar alacak Perşembe günü. İç Ege, Karadeniz'in iç kesimleri, Bolu, Düzce, Gümüşhane, Bayburt çevreleri ve Doğu Anadolu'nun tamamı kar alacak. Cuma günü Güneydoğu Anadolu'da da sulu kar var ve artık Cuma günü sistem batıda etkisini yitirecek. Soğuk kalacak, yağış duracak. Hafta sonu artık sıcaklığında artmasını bekliyoruz. Görünüm bu yönde, detaylar bu yönde. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Siz merak ettiklerinizi, sorularınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini okumaya özen gösteriyorum. Hem YouTube kanalımdan hem de Instagram'dan canlı yayınlarla sistemin son durumunu, detaylarını, notlarını sizlerle paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Notlar böyle arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.